Şakir Paşa, on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı bürokrasisinin önemli isimlerinden biriydi. İkinci Abdülhamid döneminde birçok kritik görevde yer aldı ve diplomatik becerileriyle tanındı. Ayrıca ünlü ressamlarımızdan Halil Paşa'nın kardeşi, Halide Edip Adıvar'ın ise dayısıydı. Ancak Şakir Paşa'nın hayatı, ne yazık ki trajik bir şekilde son buldu. altı Aralık bin dokuz yüz yedide İstanbul'da Büyükdere'deki yalısında, ailevi bir tartışma sırasında yeğeni ve üvey oğlu Cemal Bey tarafından vurularak öldürüldü. Bu olay Osmanlı toplumunda büyük yankı uyandırdı. Cemal Bey, cinayet sonrası tutuklandı ve uzun bir yargılama süreci geçirdi. Şakir Paşa'nın ölümü, sadece ailesinde değil, Osmanlı elitleri arasında da derin bir şok yarattı. Bu olay, dönemin aile içi ilişkilerinde yaşanan çalkantıların bir yansıması olarak tarihimize geçti.